Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere en küçük güneş panelimiz olan 12 volt 10 wattlık güneş panelini tanıtacağım. 12 volt 10 watt güneş panelimiz diğer büyük panellerde olduğu gibi yine 36 hücreden meydana getirilmiştir. Buradaki fark hücrelerin küçük olması. Yani büyük panellerden kırılan hücrelerin lazerle kesilmesiyle daha küçük boyutta hücre oluşturuluyor. Bunlar yine aynı şekilde seri bağlanarak 36 hücreyi bu paneli oluşturuyor. Üretim teknolojisinde herhangi bir farklılık yok. 3.2 mm tamperli cam, EVA, hücre, tekrar bir EVA ve yine de bir backsheet kullanılıyor. Üretim olarak aynı süreçlerden geçiyor. Bu 10 watt güneş panelimizle neler yapabilirsiniz? Ölçüleri neler? Size biraz onlardan bahsetmek istiyorum. 10 watt güneş paneli daha çok küçük enerji ihtiyacı olan kişiler için alınması gereken bir üründür. Çok fazla bir şey beklememek gerekir. Bu panelin yapabileceği telefon şarjıdır ve bir adet led ampul yakabilir. Daha ekstrem projelerde kullanan öğrenci arkadaşlarımız da var. İşte fan çevirmek gibi, trafik lambalarının üzerinde küçük led lambaların yakılması gibi yerlerde de kullanılıyor. Ama bireysel kullanıcılar genelde bununla cep telefonu şarj ediyor ve aynı zamanda da lamba ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Şöyle teknik verilerinden bahsetmek istiyorum. Açık devre voltajı yine diğer 12 volt panellerde olduğu gibi 21 volt. Kısa devre akımı 0.68 amper. Normal akım 6 ampere kadar. Kapalı devre voltajı 17 volt. Sistem voltajı da yine 1000 volta kadar teknik verileri var arkadaşlar. Videonun şu kısmına bir yere resim olarak eklemeye çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Böyle bir uygulamada yapmamıştım daha önce. Panelin ölçülerinden bahsetmek gerekirse genişlik olarak 28 santim, 280 milimetre ve uzunluk olarak da 35 santimetre. Şu yan çerçeve kalınlığı da 2 santim arkadaşlar. Alan kısıtlıysa ölçüler önemli oluyor. Şöyle panelin arka kısmında bir Junction Box kısmı var. Burada büyük paneller gibi değil. Şu kısımlara lehim yaparak artı ve eksi uçlarından çıkış alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir panel için 1 milimetrelik, 1,5 milimetrelik bir kablo rahatlıkla yeterli olur.
Lehim yapmayı unutmayın. Ya da çok güzel bağlantı yapın. Gevşek kalmasın. 1 amper bile geçse, gevşek kalırsa eğer buradan bir akım kaybedebilirsiniz. Zaten küçük bir panel olduğu için buna ihtiyacınız olacak. Boşa gitmesin. Aynı zamanda şu kısımda genelde kablo kesiti, evet yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım birazcık. Orada kablonun geçeceği bir delik var. Bu delikten iki tane 1,5'luk kablo rahatlıkla geçer. Kabloları buradan geçirdikten sonra mutlaka buraya silikonla kapatın. Herhangi bir şekilde su ve nem almasın. Panelin ömrünü uzatır diye düşünüyorum. Bunu kim tercih eder bu paneli? 10 watt güneş panelini. Arkadaşlar bu 10 watt güneş paneli çadırcı arkadaşlar bunu tercih edebilir. Bireysel kullanıcılardan bahsediyorum. Gezici ve kamp yerinde küçük güçte enerji ihtiyacı olan arkadaşlarımız bunu tercih edebilir. Öğrenciler tercih edebilir. Genel olarak deneysel uygulamalar yapıyorlar. Onun dışında elektrikli çitlerde bunu kullanılıyor. Küçük bir panel olduğu için gezici ve taşıyıcı kolay. Bunun dışında trafik lambalarında endüstriyel anlamda kullanılıyor. Karayollarında mutlaka görmüşsünüzdür. Trafik işaretlerinin üzerinde küçük güneş panelleri mevcuttur. O panel bu panel arkadaşlar. 10 wattlık panel. Bu ürünle ilgili sorularınız olursa YouTube kanalımızın alt kısmındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da gezegensolar.com web sitemiz üzerinden ürünle ilgili teknik detaylara da ulaşabilirsiniz. Satın almak isterseniz yine web sitemiz üzerinden gezegensolar.com üzerinden kapıda ödeme yöntemiyle, havale yöntemiyle ya da kredi kartı ile satın alabilirsiniz. Kredi kartıyla taksit yapabilirsiniz. Konuyla ilgili öğrenmek istediğiniz başka şeyler varsa direkt telefon numaramı da bırakıyorum. Oradan telefonla da arayıp bilgi alabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.